Herkese merhaba arkadaşlar. Her Şey Dahil kanalına hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine karşınızdayız. Bugünkü videomuzda sizler için Bay Yanlış'ın yeni bölümünden yepyeni kareler getirdik arkadaşlar. Bildiğiniz üzere bugün günlerden Bay Yanlış günü ve herkes akşamı sabırsızlıkla bekliyor. 13. bölümde de bizleri muhteşem sahneler bekliyor. Aşk itirafı, evlilik teklifi, eğlence ve birçok diğer sahneler herkesi ekrana kilitleyecek. Bildiğiniz üzere Bay Yanlış dizisinin oldukça aktif bir fan kitlesi var. Geçen bölüm ise reytingler biraz düşmüştü ve 3. sırada yer almıştı. Bunun için bu akşam tüm fan grupları, tüm sevenler ekran karşısında olmalı ki dizimiz zirvede yerini alsın. Çünkü bu akşam birçok reytingli diziler var. Babil, Kırmızı Oda, Hercai gibi yüksek reytingli diziler var. Şimdilik bizden bu kadar arkadaşlar. Hoşça kalın.